Aa!
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Ne oluyor?
Bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz.
İlk videomuz tipsiz Naci'ydi.
Evet, yani tipsiz Naci dediğimizde Freddy'ydi. Yani
Springtrap.
Spin Trap.
Dur abi, ikimiz birlikte attı.
Oh trap. Aa! Yine düştüm.
Ya oğlum ben sana...
Yine düştüm, yine düştüm. Ben atlamadım, düştüm.
Abi sen şuraya neden kitaplık koydun?
Abi bilmiyorum, güzel oldu diye düşündüm. <laughs> Kırma bu arada. <laughs>
Abi adam yukarı çıkarken kitap mı okuyacak?
Evet. Doğal bir şey.
Hadi atlıyoruz.
1, 2, 3.
Aa!
Sen niye bağırıyorsun? Aa, ben buraya TNT koymuştum.
Neye koyuyorsun kardeşim?
Bilmiyorum. Abi ama bilmiyorum ya.
Gel abi. Tanıtalım.
Dünyanın en büyük şeyi. Atlayış yeri.
Arkadaşlar bu videoda bir şehir yaptık.
Onları bu şehri de Mapboard'a göndereceğiz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bak şuraya su koyduk lav yerine. Çünkü bu sefer demirci yanıyor.
Aynen.
Burası demirci bu arada.
Çok saçma bir şey.
Biz bunu Survivor'a aldık. Burada bu arada şey var. Bunu Survivor'a alacağız. Bunun içinde normalde şey var. Şu an bende gözükmüyor ama Creative'de olduğum için, çünkü tabletten çıkıyoruz. Bunun içinde şey var normalde. Elmas kılıç falan var.
Evet. Demir kılıç var. Burası benim yapım tamamen. Burayı ben yaptım.
O yapmadı. Yalan söylüyor.
Ben yaptım.
Ben yaptım.
Ben yaptım lan.
Bak ama arkadaşlar burayı ben yaptım. Bu su parkını da ben yaptım.
Restoran.
Bu silahçıyı da ben yaptım. Bu şeyi de ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunu hastaneyi birlikte yaptık.
Hastaneyi birlikte yaptık.
Kütüphaneyi de tek başıma yaptım. Bu evi de ben yaptım.
Şu okulu ben yaptım.
Bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Arkadaşlar yani
Ama size bir şey söyleyeceğim.
bu şehrin yarısını ben yaptım.
Evet. Benden habersiz yaptı. Ama arkadaşlar bu akıllı ne yapmış?
Evet.
Gel bir. Gel bir kardeşim.
Ne?
Gel bir.
Gel, geldim.
Bakın ne yapmış.
Tuzak.
Vallahi çok mantıklı.
Hayatımın tuzağı.
Çok mantıklı bir şey.
Ben böyle bak böyle resmimi çekeceğim, göndereceğim. O yüzden burada doğacaksınız arkadaşlar. Yani bunu bilin.
Ama şu jacuzziyi ben
Bak burada doğacaksınız.
Burada doğacaksınız. Lava düşmek tehlikesiyle karşı karşıya kalacaksınız. Geberiyorsanız geberin, gebermiyorsanız gebermeyin. Umurumda değil.
Şimdi şeylerin <laughs> içini gösterelim. Gel ilk eve bakalım.
Yani gücünüz varsa oradan yiyorsa çıkın ya.
Burası bildiğiniz siz evi.
Evet, ben yaptım.
Evet. Açsam olur.
Bu arada arkadaşlar, arkadaşımın bilmediği bir şey var.
Ne?
Bu halının altında şey var.
Benden habersiz nasıl yaparsın dostum?
Yok bir şey. Halıyı kırma.
Neden?
İşte seyirciler ayıplar.
Sürpriz mi? Sürpriz mi olacak onlar?
Gösterdim ki ben onlara.
Ha, gösterdim iyi olsun.
Sen biliyor muydun ki lan?
Bilmiyorum. Neyse ben sonra bakarım. Gel.
Ne var söyleyeyim mi? Toprak var.
Bunlar şey bilgisayar.
Evet. Bunları kim yaptı?
Ben yaptım. Ha, onları ben yaptım. Dekorasyon. Şu burası
Ya yürü git. Kapıyı kapatacağız. Kapatamıyorum bunun yüzünden. Neyse. Akşamları tarz oluyor ama köye.
ya şu evleri gör.
Kasaba daha doğrusu burası arkadaşlar. Yani şey yaptığımıza bakmayın.
Şunlar küçük evler, onlar da köy evleri.
Evet, köylü evleri.
Sen bu arada nereye gittin?
Tependeyim.
He, gelsen buraya.
Yürü git.
Ya oğlum atlama artık ya.
<laughs> Arkadaşlar hoşlanıyordur. Bom.
Hadi gel göstereyim.
Ama gerçek hayatta buradan atlayan kişiler geberir arkadaşlar. Survivor yapacağım için atlamanızı tavsiye etmiyorum. Yani geberirsiniz.
Hadi gel.
Diri diri geberirsiniz.
Abi buraları sonra göstereyim.
Bura park.
Neyse göstereyim. Burası park.
Şura kütüphane.
İçlerini göstereyim.
Bura kütüphane. Bak içi.
Burası normal.
İçi. Bak içi gördüler. Hadi.
Gel hastane. Burası hastaneye çok benzemiyor dıştan ama. Ya oğlum.
Kapıyla oynamayı severdim.
Bu köpek sesi nereden geldi dersiniz?
Tepeden.
Bak şunu gösterelim mi? Gel bir. Bir gel.
Abi onu sonra göstereceğiz. Dur.
O sürpriz yumurta.
Arkadaşlar bak burada. Bak şurada köpek.
Aa, köylü dışarı çıkmış.
Hangi köylü? Oğlum boş ver, hasta olsun orada ya. Bu arada buradaki hasta köylüleri öldürmeyin lütfen. Ayıp.
Evet, bu tuvalet.
Bak o tuvalet. Sıçabilirsiniz oraya.
Gel aşağı.
Bak.
Bak gösteriyorum.
Bunu bak gösteriyorum. Bak. Dur kardeş.
Ben kırayım ya.
Bak tuvalet. Tuvalet. Tuvalet.
<laughs>
Tuvalet suyu gelmesin diye dikkatli olun.
Hadi gel çıkak.
Bunu kim koydu ya? Allah aşkına onu kim koydu?
Gel.
Neyse. Çıkıyorum. Ben niye böyle durduğumu bilmiyorum. Neyse normale döneyim. Tamam.
Gel.
Mesaj geldi ya. Üf, hiç uğraşamam şimdi.
Gel demirciye bak. Aa, demirci göster.
Ne gelmiş? Arkadaşlar. Eser videolar yüklenmiş kanka.
İyi güzel. Aa, restoran lan.
Ne oldu?
İskeletler basmış.
Oha. La oğlum.
Neyse öldürdüm ben.
Dur burayı birazcık daha ışıklandırak o zaman.
Yani yere de şey koy.
Yetmiyor.
Şundan koy.
Abi dur yola. Yere değil yola.
Böyle yap.
Ben kırayım. Sen yola koy. Yere değil. Yola koyalım sadece. Arkadaşlar pardon sizi köyü tanıtacağımızı köye yapıyoruz yani.
Burası da dışarısı.
Burası da dışarı yol. Altını kazdım za.
Hadi gel göster.
Burayı da yap la.
Orayı da mı yap?
Yap yap.
Dur abi.
Lan oğlum çık. Lan çık.
Lan çık. Lan çık.
En şükür çıktı ya.
Sen lan oğlum bak. Artistlen mi oğlum? Artistliğin kim oğlum?
Oğlum bu map haritası benim. Senin kafan kime?
Havan kime diyeceğine kafan kime diyor. Oğlum bir kere ben yardımcı oldum buraya.
Küçük kafan.
Sen kendin tek başına yapma.
Ben tek başıma yaptım.
Yo. Bu futbol sahasını sen yaptın mı?
Evet. Ben yaptım.
Sen mi? Yo.
Evet oğlum.
Yo.
Arkadaşlar bakın ne kadar kötü bu arkadaş değil mi?
Ya oğlum.
Yalanlarıyla ne acımasız bir arkadaş. Bu futbol sahasını ben yaptım ya.
Ya oğlum bak.
Abiniz Joe yaptı. <laughs>
Bak döverim seni. Hadi gel diğer yerde.
Neyse arkadaşlar durun. Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada 15 dakikadan fazla video çekemiyoruz çünkü şey.
Bu salak Mobizen'in bir sorunu var.
Ne? Evet salak mı bize? Gerizekalı mı bize?
Gel okulu da göster. Okul normal böyle. Şu tahta, şu öğretmenin olduğu yer.
O ne? Bu ne? Bu tatlının yanında meşale ne arar? Ne arar? Ne arar?
Ya oğlum. Lan sus! Sus da anlatayım.
<laughs>
Ya zombiler basıyor o yüzden.
He basıyor. Basmış. Basıyor yani öğretmene basıyor. Koyuyor. Bu arkadaşımın yaptığı şeyleri de yok etmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bu ne? Obsidyen koydu ya.
Gel. Köylerini gösterme. Bu kadar mı? Bitti mi?
Bitti.
Hey. Lan niye kırıyorsun?
Ben mi kırdım oğlum?
Ya bak.
Arkadaşlar bizim şahitimizsin. Ben böyleydim değil mi? Ben kırmadım. Ben böyleydim. Değil mi? Videoda görürüz. Ben iddiasına varım.
Silahçı ve marketi göstermedik.
Silahçıyı ben gösteririm. Sen marketi göster.
Ben nasıl göstereyim? Videoyu çekersen.
Aa evet. Dur ilk önce ben bir silahçıyı göstereyim. Silahçı böyle arkadaşlar. İçine silah alabilirsiniz ama içinde normalde silah yok. Böyle.
Aynı mantık. Burası da aynı mantık. Silahçı da silahçı gibi aynı mantık.
Aynı mantık değil.
Aynı mantık. Ya
Tamam şimdi koy. <laughs>
dur, bende kapı var, sen koyma. Video bu kadar mı? Bitirek miyiz?
Bir şey unuttun.
Ne?
Kapı koymayı.
Koydun mu? Aa. Oğlum sen kırıyor mu?
Yo.
Gel son kez atlayalım.
<laughs>
Benim
Hayır atlamayacağım ben. Ben videoyu atlatacağım, bitireceğim.
Dur dur. Ben de bir dakika bekle beni.
Bana ne?
Ya oğlum bak.
<laughs> Durun.
Geliyorum. Ben neden uçmuyorum ki?
Aynen.
Alışmışım Survival'a.
Oğlum nereye gittin? Restoranta gitti çocuk ya. Yemek mi yiyeceksin? Oğlum hadi 15 dakika olacak. 15 dakikadan fazla çekemiyoruz. Biliyorsun.
Tamam. Geldim kardeşim.
Gel buraya.
Var mı lan? Hulk kafa. Hadi.
Hadi, hayır dur la, bir konuşma yapayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Oyun oynamayı unutmayın. Derslerinize çalışmayın. Hep oyun oynayın. Hiç dersinize çalışmayın. Çöpçü olun sonra. Hadi bay koydum.